Evet, Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'nden, NKÜ TV'den herkese merhaba. Stüdyomuzdan gerçekleştirdiğimiz canlı yayınımız her hafta olduğu gibi devam etmekte. Evet, kanalımıza abone olmak isterseniz lütfen kanalımıza abone olunuz ve bizi izlemeye oradan devam ediniz. Evet, her hafta olduğu gibi yine çok önemli bir konuğum var. Kendisi Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Erdoğan Gültekin hocamız tekrar bizlerle. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz hocam. Yine birlikteyiz. Daha önce de sizle bir program gerçekleştirmiştik ve gerçekten o da çok ilgi gördü. Çok izlenme oranlarımız çok iyi oldu. Nasılsınız hocam? Görüşmeyeli o günden beri.
Evet, gerçekten çok teşekkür ederim. O gün de çok hoş bir sohbetti. Arkadaşlara, dinleyenlerimize karşı iyi bir bilgiler veyahut da aktarabildiysek ne mutlu bize. Ama sizinle beraber program yapmak hakikaten zevkli.
Teşekkür ediyoruz hocam.
İnşallah fazla sıkıştırmadan, fazla şey yapmadan mı acaba ne yapacağız?
Çok sağ olun. Yok yok hocam, hayır.
Sohbet için geldik değil mi?
Şöyle hocam, sizi zaten geleceğinizi duyurduğumuz günden beri inanılmaz bir mail gerçekten öğrenciler tarafından ve üniversite personeli tarafından çok soru geliyor.
<laughs>
Çünkü bugün konuşacağımız konular arasında rinoplasti, yani herkesin de ilgi gösterdiği, son zamanlarda çok ilgi gösterdiği burun estetiğini konuşacağız. Bunu da duyurduktan sonra zaten daha da aslında sorular gelmeye başladı hocam.
Bir patlama oldu. Evet.
Tabii günümüzün özellikle çok ilgi gören, son zamanlarda da moda diyebileceğimiz, moda olan, belki de işte sağlık, gerçekten sağlık sorunu olmadan da insanların yaptırmak istediği, kendine belki de bir değişiklik üzerine yaptırmak istediği ameliyatlardan bir tanesi diye düşünüyorum. Siz neler söyleyeceksiniz hocam?
Tabii rinoplasti söylediğiniz gibi estetik amaçlı hem de fonksiyon amaçlı ikisinin birlikte yapılan operasyonlardan bir tanesi. Eğer hastamızda nefes alma problemi veya burunla ilgili herhangi bir şikayetler olduğu zaman mutlaka bu septum dediğimiz burnun çatısını, şeyini, temelini oluşturan septum bölgesinde ya da konkalar dediğimiz nefes almasını ve orayı nemlendirmesini sağlayan organların içerisinde de bir burundaki bir fonksiyon bozukluğu olan arkadaşlar da geliyorlar. Eğer hem septumu hem burundaki fonksiyonları düzelttiğimiz operasyonlara adını biz septorinoplasti diyoruz. Sadece estetik amaçlı yapıyorsak buna da rinoplasti olarak adlandırıyoruz. Dediğiniz gibi burnun hem fonksiyonlu hem de estetiğini ilgilendiren ameliyatlardan birisi, dediğiniz gibi doğru.
Biri. Peki hocam, şu sorular da çok geliyor. Ben kaç yaşından itibaren bu ameliyatı olabilirim? Bu da çok merak ediliyor çünkü.
Evet. Dediğim gibi şimdi bu Burundaki o fonksiyon önemli bizim kulak burun boğaz olarak. Bu fonksiyonu sağlayan da burnumuzdaki o dediğim septumun kıkırdak bir bölümü kıkırdak, diğer bölümü kemik yapıdan oluşuyor ve burnun kıkırdak bölümleri de var. Bu kıkırdak bölümlerinin gelişmesini tamamlaması gerekiyor ki bunun üzerinde cerrahi müdahaleler yapabilelim. O yüzden de kıkırdak gelişimini tamamladığımızı düşündüğümüz ortalama bir 18 yaş bizim bir sınırımız oluyor. Bu 18 yaşına kadar eğer çok radikal bir şey yoksa, nefes alması veya cerrahi şeyleri yoksa mümkün olduğu kadar 18 yaşından küçüklere rinoplasti yapmıyoruz.
Değil mi? Evet. Çünkü genç kızlar da şimdi çok ilgi gösteriyorlar.
Evet.
Ben de olmak istiyorum, ben de olmak istiyorum diyorlar. Peki hocam, son zamanlarda neden acaba çok arttı bu ameliyata karşı istek ya da neden moda oldu diyebiliriz aslında?
Ya aslında bu eskiden beri gelen yani herkesin çok istediği bir şeydi. Bence şu sıralarda sayı artmasından ziyade daha çok açığa çıktı diyebiliriz. Yani daha çok gündeme gelmeye başladı. Eskiden herhalde birazcık daha toplumumuz bundan utanıyordu, söylemeye çekiniyordu. İşte estetik ameliyatı olduğunu belirtirken birazcık çekinceleri oluyordu. Tahmin ediyorum artık bu sosyal olarak hem sosyal medyanın çoğalmış olması hem olanların kendilerini rahatça ifşa edip veya gösteriyor ve olması artık insanların bence bunu saklı ve gizli bir operasyon olarak değil, rahatça söyleyebilecekleri bir şey olduğunu düşünüyorum. Artı sosyal medyadan hakikaten bu iş için artmasında, yayılmasında etken olduğunu düşünüyorum. Eskiden de çok revaçta olan, çok istekte olunan bir şeydi ama eskiden daha gizli kalıyordu.
Değil mi? Evet, kesinlikle.
Şimdi sosyal medyanın sayesinde diyelim artık bundan sonra herkes istediğini daha rahat bir şekilde söyleyebiliyor.
Değil mi?
Bize geldiklerinde de aslında muayeneye geldiklerinde de çekinerek söylüyorlardı. Eskiden işte ben nefes alamıyorum, halbuki yani tamamen estetik amaçlı geliyor ama şimdi artık rahatça bizlere geldiklerinde de doktorlara başladıklarında da evet ben burnumun şurasını beğenmiyorum, burasını beğenmiyorum, şurasını değiştirmek istiyorum gibi söyleyebiliyorlar.
Evet, evet, evet.
Günümüzdeki şeyin artışı bence bu nedenle diyorum.
Değil mi hocam? Kesinlikle. Tabii saklamak isteyenler de şöyle bir şey aslında söylüyor. İşte deviyasyon yaptırdım, burnumun içinde şöyle bir şey vardı gibi söylemlerle de zaten çıktıktan sonra bantlar zaten anlaşılıyor. Peki hocam, açık ve kapalı rinoplastiden ne anlıyoruz?
Evet. Şimdi rinoplastinin iki tane tekniği var. Birisi açık teknik, birisi de kapalı teknik.
Bizim ilk bu işe başladığımız eski günlerde, artık yaşlandık diyebiliriz. Kapalı teknik vardı. Sadece kapalı teknikle yapılırdı. Kapalı teknik dediğimizde burnun cildinde herhangi bir kesi olmadan sadece burun deliklerini, anestezinin burun delikleri içerisinden girilerek yapılan şeyleri, değişiklikleri buradan yapıyorduk. Fakat dediğim gibi tıptaki değişiklikler, bu özellikle Avrupa kökenli, Amerika değil Avrupa kökenli açık rinoplasti tekniği çoğa açıktı. Açık rinoplasti tekniğinde cilt kesisi burun ucundan cilt kesisi yapılarak, kaldırılarak yapılan teknik. Tabii bununla hem hekim için bir rahatlık sağladı bu açıkçası. Hem kendini yetiştirmesi, hem öğrenmesi, hem de yapması açısından. Çünkü açık teknikte cildi tamamen kaldırıp burun dokularını görerek müdahale edildiği için bununla ilgilenen doktor sayısı da arttı.
Evet, evet.
Bunları öğrenen doktor sayısı da arttı ve bu işi yapan doktor sayısı da arttı. Ancak işte açık teknikte daha çok dokular zarar gördüğü için post-op dediğimiz ameliyat sonrası iyileşmesi birazcık daha uzun sürüyor.
Evet.
Bundan dolayı şimdi son dönemlerde de bu aslında bizim kulak burun boğazcılar arasında, esteticiler arasında hep bir kongrelerde bir sempozyum konusudur. Açık mı kapalı mı? Yani bazen açıkçılar kapalıcılar diye şeyler diye birbirleriyle gruplar bile oluştu.
Evet, evet.
Ancak şimdiki şeyde her burunun aslında bazı burunlarda açık teknikle yapmanın daha uygun olduğu, bazı burunlarda da kapalı teknikle yapmanın daha uygun olduğu kanaatine verildi. Yani konsensusa varıldı daha doğrusu.
Evet,
O yüzden de kapalı teknik yapan doktor, yani her burunun ille kapalı teknikle yapılması veya her burnun da açık teknikle yapılması diye bir şey yok bence. Burnun fonksiyonu, şekli, ne ona göre cerrahın yetişme tarzına göre buna karar verilip hastayla da bu durumların olacaklarının beraber konuşulup beraber karar verilebilecek bir konu.
Değil mi hocam?
Yani onun ona üstünlüğü, onun ona üstünlüğü diye bir konu olduğunu düşünmüyorum. Her ikisinin de kendine göre üstünlükleri, kendine göre dezavantajları var.
Değil mi? Kesinlikle hocam. Tabii hocam diğer çok sorulan sorulardan bir tanesi de doğru doktoru nasıl bulabilirim sorusu hocam. Bu da çok gerçekten çünkü bazen yanlış operasyonlardan doğan belki işte birinci ameliyattan sonra ikincisini de gerektiren bazı hatalar olabiliyor.
Bunlarla da karşılaşıyoruz ve bununla ilgili de çok bize soru gelmiş. İşte birinci ameliyatımı oldum fakat memnun kalmadım ya da şöyle sorunlardan karşılaştım, neler yapmalıyım ya da doğru kişiye nasıl ulaşabilirim diye çok soru geldi hocam. Neler söylemek istersiniz?
Bence şimdi doğru doktor değil de bence hekimle hasta arasındaki doğru iletişimi nasıl kurabiliriz cümlesi bence daha doğru. Çünkü şimdi rinoplasti veya septorinoplasti operasyonu burnun temel yapılarını değiştiremeyeceği ameliyatlardan bir tanesi. Yani eğer hani bir tane bir burun vardır, o burundan şimdi hastanın istekleriyle doktorun o burun üzerinde neler verebileceğini çok açık ve net konuşması gerekli.
Evet, evet.
Şimdi hastanın beklentileri o burunun, hastanın burnunu yapılamayacak herhangi bir şeyleri olup da ona o ümidi veriyorsa işte o yanlışlık oradadır. Aslında iletişim eksikliğidir. Çünkü her insana her burun olmaz. Bu bilgisayar üzerinde programlar çıkartılarak veriliyordu.
Hı hı. Kesinlikle.
Bunlar çok yanlış olduğuna ve etik olmadığına dair şeylerle geri verildi. Şimdi geri alındı.
Daha önceden çiziliyordu galiba, değil mi hocam?
Çiziliyordu. Çünkü şimdi şöyle bir şey, yani operasyon biz robot değiliz.
Hı hı hı.
İnsanların yarattığı, Allah'ın yarattığı şey üzerinde olabilecek değişiklikleri yapabilirsiniz. Yani her birini, her işlem yapılamaz.
Hı hı.
O yüzden hastanın beklentileri ve doktorun o burunla ilgili hastaya neler verebileceğini düzgün konuşması, birbirleriyle bir konsensusa veya anlaşmaya varması şartıyla doğru yolu bulabileceklerine inanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama şu da var, rinoplasti dediğim gibi çok sadece doktora bağlı değil. Postop yara iyileşmesine, işte onun geçirdiği ameliyat sonrası çarpma, vurma, nezle, grip ve benzeri gibi birçok fonksiyona bağlı olarak burun çok göz önünde bir yer.
Hı hı.
1 milimetrelik bir problem oluştuğunda bile göze çok büyük şeylerle yansıyan bir organ.
Evet.
O yüzden ya mutlaka bunun ikinci ya da üçüncü operasyonlar gibi operasyonları olabileceğini de doktorun söylemesi lazım. Hiçbir doktor, benim tavsiyem doğru doktor derken ben senin işini bir kerekte hallederim, seni şöyle yaparım, böyle yaparım filan diye konuşuluyorsa bence o doğru doktor değildir diye düşünüyorum.
Hı hı. Değil mi hocam? Kesinlikle. Hı hı.
Yani sadece çünkü gerçekleri anlatmış olması ve neleri yapabileceğini, yani o burunda neleri yapabileceğini, onun beklentilerinin neler olduğunu iyice konuşup anlaştıkları takdirde bence işte o zaman doğru doktor bulmuş olur diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle. Daha önceden hocam şöyle bir şey de ben görmüştüm. Üç boyutlu sistemlerde işte senin burnunu şöyle yapabilirim gibi ekrandan ameliyata girmeden sanıyorum gösteriyorlardı.
Tabii bunun yanlış olduğunu dile getiriyorsunuz aslında, değil mi hocam?
Evet, bu yanlış gerçekten. Çünkü onun yapılabilecek burunlar var, yapılamayacak burunlar var. Çünkü o bilgisayar programı, bilgisayar programıyla her şeyi yapabilirsiniz.
Evet, evet, evet.
Yani resim yapmıyorsunuz.
Biraz buna kanıyoruz aslında. Yani ekrandakine kanıp gerçeğiyle yansıtmayınca bir...
Evet, buna kanılıyor. İşte o zaman hayal kırıklığı veyahut da işte ben birincisinden memnun değilim, ikincisinden memnun değilim diye.
Evet, evet.
Çünkü yani her burun dediğim gibi bunu çok önemli bence. Her burun her şekle giremez.
Değil mi hocam?
Her burun her şekle giremez.
Kesinlikle. Bir de her yüze de olamaz.
Her yüze de olamaz zaten. Evet. O yüzden mutlaka ve mutlaka hastanın beklentisini doktorun verip veremeyeceği kısmında konuşmaları ve bunun üzerine anlaşmaları lazım.
Evet. Hanımlara buradan da söylemiş olalım.
Evet.
Çünkü en çok bize yazanlar hanımlar bu konuda. Hocam ne yapmalıyız gibilerinden soru soranlar. O yüzden buradan da söylemiş olalım. Bizi tabii ev hanımları da çok fazla izliyor hocam. Buradan çok teşekkür ediyoruz. Üniversite kampüsünde beni gören, karşılaşan tüm işte akademik personel olsun, Tekirdağ halkı olsun programımızı izlediklerini ve çok bilgilendirici olduğunu dile getirdiler. Ben de hemen araya bunu da sokuvereyim ve çok teşekkür ediyorum hepsine.
Evet.
Tüm üniversitemize de çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Çok güzel mesajlar alıyoruz hocam. Ve mesela fakültede beni görenler hemen yolumu kesip işte programımızı zevkle izliyoruz deyip güzel dileklerini iletiyorlar. Bu da beni çok mutlu ediyor açıkçası. Üniversitem adına çok mutlu oluyorum gerçekten.
Tebrik ediyorum. Biz de başarıyla takip ediyoruz sizi severek.
Teşekkür ediyoruz hocam. Peki hocam, yine gelen sorulardan bir tanesi. Peki ben ameliyat olduktan sonra iyileşme sürecim ne boyutta olabilir hocam? Bunu soruyorlar.
Evet, şimdi kişiden kişiye bu da farklılık gösteren bir tarih söyleyebilirim. Kimilerin doku iyileşmesiyle insanların doku iyileşmeleri arasında fark var. Bu hani morarma ve şişlikler de bu şekilde. Bazı hastalarımızda aynı hekim yapmasına rağmen çok uzun süre gözaltı morlukları, işte yüzdeki şişliklerin geçmemesine rağmen bazı hastalarımızda bir hafta iki hafta içerisinde de bu tamamen normale gelebiliyor.
Evet, evet.
O yüzden bununla ilgili normal standartlarda diyelim bir hafta kadar burun üzerinde alçımız kalıyor. Burun içerisindeki artık büyük bir çoğunluğuna tampon koymuyoruz veyahut da silikon tamponlar var.
Evet, evet.
Eskiden hakikaten zahmetliydi. O yüzden o zahmetten artık kurtulduk diyebiliriz. Bir hafta 10 gün kadar bir alçımız kalıyor. Ondan sonraki dönemde artık bundan sonraki iyileşme süreci herkesin Dokusuna göre, iyileşme şekline göre bunlar bir zaman alabiliyor. Kimileri 2-3 haftada düzeliyor ama burnun şeklinin kendine oturması en az bir 6 aylık bir müddet gerektiriyor. Çünkü o dediğim gibi cilt altı dokusunun oturması, şeklin yerine gelmesi, beklenenlerin ödemin inmesi ve benzeri gibi şeylerin tamamen bir istenilen bir şeklin olup olmadığı için beklentinin karşılandığı süre 6 ay diyebilirim.
Değil mi hocam? Kesinlikle. 6 ay. Tabii demin tampon dediniz hocam, o da çok sorulan sorular arasında. Artık galiba teknolojinin de ilerlemesiyle birlikte sanırım o teknik de farklılaştı, değil mi?
Evet, eskiden gazlı tamponlar kullanırdık. Gazlı tamponlar tabii şu anda da kullanırız. Eğer hastada kanaması çok olmuş olabilir, onu durdurmak gerekebilir. Ama şu anda her elimizde diğer tamponlar yoktu. Ama şimdi silikon tamponlar var.
Hatta kendi eriyen galiba, değil mi hocam?
Kendi eriyen tamponlar var.
Evet.
O yüzden eğer hasta ameliyattan sonra çok kanamadıysa ve çok kanama ihtimali yoksa bu tamponları kullanarak hastanın postoperatif rahatlığını sağlayabiliyoruz.
Değil mi hocam?
Ama tabii ki şimdi bu kanama derken ille yapılan şey değil. Her ameliyatta, ameliyat esnasında bazılarının da işte aspirin kullanabiliyor, kan sulandırıcı farklı olabiliyor, çeşitli hastalıkları olabiliyor. Hanımların adet dönemleri olabiliyor. Bunlara da dikkat etmeleri gerekiyor.
Evet.
Kanamalarının fazla olduğu dönemlere gelebiliyor. Bu dönemlerde eğer hasta ameliyattaki şey fazlaysa onları mutlaka tabii o kanamayla çıkartılamayacağı için diğer tampon koymak gerekiyor. O yüzden de hani hekimi aman bak ben bu tamponu isterim ve benzeri gibi onu da çok zorlamamaları gerektiğini düşünüyorum.
Gerekiyor hocam.
Çünkü eğer elindeki imkanlar hani yaptığı hastanede varsa hekim zaten onun rahat etmesini gerektirecek şekilde en uygun tamponu kullanacağını düşünüyorum.
Evet, evet. Hocam, şimdi tabii son günlerde dolgu malzemelerinin de çok revaçta olduğu için şimdi artık cerrahi olmayan olarak nitelendirdiğimiz, bilmiyorum doğru mu söylüyorum ama dolguyla burnu şekillendiren artık
Yöntemler var.
operasyonlar var.
Evet.
Bunları nasıl yorumluyorsunuz acaba? Son günlerde bunlar da çünkü çok popüler oldu. Hatta biri şeye girmeden, ameliyata girmeden ilk önce belki işte dolguyla şekillendiriliyor. Bakın böyle olabilir gibi bir yöntem oluyor ve daha sonra ameliyatta onu gerçekleştiriyorlar. Bu yöntemler de galiba mevcut son günlerde.
Tabii bence revaçta olan yöntemler ve doğru yöntemlerde ama doğru burunlarda. Her burun için geçerli değil tabii. Yani her buruna o dolguyu kullanamıyoruz.
Evet.
Hatta sadece dolgu değil, mesela iple, yani gözükmeyen iplerle asma teknikleri var, dolgu yöntemleri var.
Evet, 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 evet.
Tabii bununla ilgili kozmetik bilimi çok gelişti. Ama bu dediğim gibi her burun için geçerli değil. Burnun yapısı, işte kemik yapısı, kıkırdak yapısı, şekli bunları etkileyen şeyler. Eğer burnu müsaitse, yapısı müsaitse bu operasyonları ben de tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Uyguluyoruz da ama dediğim gibi o kişinin tamamen burnuyla, ama gidip de çok değişik bir burnu olup yani o kemikleri kırılmadan, o kemikler yerine getirilmeden şekil edilemeyecek bir burunda ya ben ameliyat olmak istiyorum beni dolguyla yapın dediğinizde de olmaz onlarda.
Değil mi? Olmuyor hocam.
O yüzden de her burun için uygun değil ama uygulanacak burunlarda ben de kullandığımız ve tavsiye ettiğimiz yöntemlerden birisi.
Kesinlikle. Zaten onun da hocam bir süresi var sanırım. Zaten hani yaptırdık hayat boyu o kalıcı olmuyor sanıyorum. Onun da bir işte 6 ay, bir sene gibi bir süresi oluyor.
Evet. Kullanılan materyale göre evet eriyorlar çünkü. Kullanılan materyale göre belli bir ömürleri var. O ömür tamamlandıktan sonra eski haline dönüyor ama şöyle de bir şey var.
Değil mi?
Tabii tamamen eski haline dönmüyor. Her zaman için birazcık daha iyi oluyor çünkü o kullanılan materyal tamamen uçup kaybolmuyor. Ama dolgu miktarı azalıyor.
Evet, evet, evet.
İşte botoks gibi 6 ayda bir, 8 ayda bir işte veya yılda bir yenilenenler hani o eksilenin yerine yapılarak aynı operasyon devam ettirilebiliyor ama dediğiniz gibi kalıcı bir şey değil.
Değil mi? Yenilenen, değil mi? Kesinlikle hocam. Hı hı.
Mutlaka kullanılan materyal mutlaka eriyor.
Değil mi? Zaten şimdi hanımlar da buna çok fazla ilgi gösteriyorlar. Hatta işte dediğiniz gibi botoks, dolgu, işte son günlerde mesela çok fazla revaçta olan işte jawline, işte çene hattı uygulamaları, işte gıdı liposuction'ları vesaire o kadar çok hocam yöntemler çıktı ki gerçekten teknolojinin de gelişmesiyle hem çok güzel hem de bir süre sonra zarar veren artık işlemler de olabiliyor insana çok dozunu kaçırırsa.
Bazı. Evet, haklısınız.
Ama bazen de dozunu kaçırıyoruz. Bu bir gerçek.
Doğru.
Bunu zaten görüyoruz. Hani çok fazla müdahale olan da çok belli oluyor ve bu da görüntü olarak çok hoş durmuyor aslında, değil mi hocam? İşte çok kalkık burunlar, işte yüz hattına çok uygun olmayan burunlar gerçekten çok da hani hoş durmuyor bence.
Evet.
Özellikle çok gençlerin böyle kendileriyle oynaması. Ben buna da çok mesela karşıyım. Hani böyle çok genç yaşta yapılması bunların bence her şeyin zamanında güzel olduğunu düşünüyorum açıkçası hocam.
Doğru söylüyorsun. Ama şeyde de şunu da belirtmek gerekir ki bir sizin de sanatçı olduğunuzu bildiğim için bir burun değil aslında bir yüzü bir bütün olarak düşünmesi gerekiyor doktorun veya işte hastanın.
Teşekkür ederim. Kesinlikle. Kesinlikle.
Şimdi bazı yüzler var ki işte mikrognati çenesi arkadaysa o burnu İstediğiniz kadar güzel burun yapın ama çeneyi tamamlamadığınız zaman veya üst dudağı tamamlamadığınız zaman da o istediğiniz görüntüyü elde edemezsiniz. Yani o da var.
Evet, evet, evet.
Onları da paylaşmak gerekiyor. Dediğiniz gibi belli yaşta, belli olgunlukta, belli hastalarda onlar bir bütün olarak düşünülmeli. Şimdi şöyle oluyor, bunu da hastalar şimdi bir bütün olarak bakmıyor. Hakikaten büyük bir burunlu ve benzeri burunlarla geliyorlar ama şimdi hastanın bir bütün çerçeve yüzüne baktığınız zaman yüzünde asimetri var mesela.
Evet, evet.
Yüzünde asimetri var, kemiklerinden kaynaklanan. Bu ameliyatla siz ne kadar güzel burun yaparsanız yapın, o hasta bir türlü o asimetriden dolayı burnunun ya eğriliğini ya da yüzünün eğriliği veyahut da o asimetri daha çok meydana çıkmış oluyor.
Evet, evet, evet.
Yani o yüzden o beklentileri ve benzeri dediğim gibi şeyin konuşmamızın başında dediğim gibi doktorun bunları iyi değerlendirip hastaya bunları anlatması ve beklentilerini ona göre beklemesi gerekiyor. Çünkü bazı sadece rinoplasti değil, yani burnunu çok güzel bir burun yapsanız da sanat olarak düşündüğünüzde etrafını tamamlamadığınızda, bir bütün tamamlamadığınız zaman da başarılı bir burun çıkmamış oluyor.
Evet, evet, kesinlikle. Bir bütün. Bir bütün. Zaten estetik de durmuyor hocam, değil mi?
Evet, estetik de durmuyor dediğiniz doğru.
Estetik de durmuyor bence. Hocam son olarak bir sorum daha var. Bu da çok sorulan soru. Hocam peki deviyasyon nedir? Ben deviyasyon yaptıracağım ama deviyasyon deyince ne anlıyorum?
Deviyasyon dediğimiz olay eğriliktir Türkçe karşı Latince. Burundaki septum dediğimiz burnun ortasındaki septumun eğriliğidir deviyasyon.
Hı hı.
Aslında toplumumuzun %80'i deviyasyonu vardır. Yani baktığımızda ama bu deviyasyonun miktarı ve burnun içindeki diğer yapılarla olan bir uyumu vardır.
Evet, evet. Hı hı, hı hı.
Bu deviyasyon bunun nefes alma güçlüğü yaratabilir de yaratmayabilir de.
Evet, evet.
Deviyasyon dediğin yani her deviyasyonu olanın ameliyat olması gerekecek bir şey olmadığını vurgulamak istiyorum.
Hı hı.
Eğri burun demektir. Yani septum kısmının eğriliğidir. Bu eğrilik ama diğer yapılarla uyum içerisindeyse, nefes almasını bozmuyorsa ille bu deviyasyon ameliyatla veya şeyle düzeltilmesi gerekli değildir.
Gerekli değil.
Eğer ki fonksiyonu bozan diğer yapılarla beraberse, ki bunu kulak burun boğazı çok rahat kararını verir.
Hı hı.
O zaman işte rinoplastisi sadece ona septoplasti diyoruz. Ameliyatın karşılığı, deviyasyon ameliyatının karşılığı septoplastidir.
Hı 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 hı.
Eğer işin içinde estetik de giriyorsa septorinoplastidir.
Değil mi? Genelde hocam sanıyorum horlayan hastalar için uygun görülüyor, değil mi?
Yok, horlama çok multidisipliner bir şey. İşte çok iyi oldu aslında bu soruyu sordunuz.
Hı hı.
Çünkü herkes horlayanlar benim burnumda problem var diyerek geliyorlar.
Var diyor. Evet, evet, evet.
Halbuki horlamayı o kadar çok etken var ki. Tabii ki bunlardan bir tanesi burun ama Dil yapısı, boyun, kilo, gıdı, bademcikler, damak yapısı, bunların hepsi horlamaya katkı sağlayan veyahut da neden olanlardan bir tanesi.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet. Kesinlikle.
O yüzden hani eğer tamamen deviyasyonu sıfır, dümdüz olan hastalar bile çok fena bir şekilde horlayarak karşımıza gelebilir. Aslında horlamanın hani toplumumuz olarak baktığında en büyük nedeni kilo fazlalığı.
Hı hı.
Kilosu fazla olan, boynu kısa olan şeylerimiz, hastalarımız horluyorlar.
Hı hı.
Kendilerine bir öyle diyerek geliyorlar, bir burun ameliyatı olmaya geldim diyor. Yani beni şu burnumu ameliyat da horlamam kesilsin diyor.
Evet.
Ama işte dediğim gibi onu baktığımız zaman burunla ilgili sıkıntı varsa onun giderilmesi, ama onun yanında da mutlaka, hatta ben hastalara şunu soruyorum. Ne zamandır horluyorsun diyorum. Diyor ki işte 5 yıldır horluyorum.
Hı hı.
Ha, daha öncesini peki 5 yıl öncenle şimdinin arasındaki ne fark var diyorum. Kilo mu diyorum, şimdi oraya gitmiyor tabii. Evet diyor, 5 yıl önce diyor işte 60 kiloydum, şimdi diyor 95 kiloyum. İşte o zaman diyorum o eski kilona gelirsen horlaman kesilir. Ya burnun değil. <laughs> O eski haline geldiği zaman düzelirsin diyorum.
Doğru söylüyorsunuz hocam. Ki pandemide zaten
Yani tabii ki yaptıklarında herkes eve kapandığı için o bunun şeyi arttı yani.
herkes kiloyu aldığı için çoğu da horlama hastalığı çıktı hocam.
Evet, çok horlama var. Evet.
Çevremizden de görüyoruz, duyuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ediyorum.
Bu güzel, değerli bilgileriniz için ve değerli vaktinizi bizlere, programımıza ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Umuyorum en kısa sürede yine sizlerle birlikte oluruz. Olmaya da devam ederiz hocam. Çok teşekkür ediyoruz tekrar.
İnşallah. Ben teşekkür ediyorum.
Evet, bu haftalık bizden bu kadar diyeceğiz. Haftaya yine biz burada olacağız ama öncelikle program yapımcımız Doktor Öğretim Üyesi Hasan Selçuk Eti'ye, ekip arkadaşlarıma, dekorumuza katkı sağlayan cam sanatçısı Reyhan Erdiren'e çok teşekkür ediyorum. Tekrar söylüyorum, kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayınız. Programımız başladığında sizlere link gelecek. Oradan canlı yayınlarımızı izlemeye devam edeceksiniz. Haftaya tekrar biz burada olacağız diyoruz. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı bir hafta diliyorum. Teşekkür ediyoruz.